Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. Ve yedi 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 sayısının gücüyle mucizeler önünüze serilsin niyetiyle aklımızdaki kişiye yedi soru yedi cevapla buradayım. Ee, arkadaşlar benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bilginiz olsun. Başlayalım. Aklınızdaki kişiyi düşünün, ona odaklanın. Ondan taraf sorular sormak isterseniz yorumlara yazın, mesaj olarak yollayın. Ben tek tek notlarımı alıyorum ve tek tek cevaplıyorum. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım sevgili aklımdaki kişi, bugünün döngüsüne, bugünün enerjisine göre sen nasılsın diyerek başlayalım bakalım nasılmış. Kararlıyım diyor arkadaşlar. Emek vermeye, seninle bir aile olmaya ya da seninle aile, ailemi toparlamaya tamamen kararlıyım diyen bir aklınızdaki kişi var gözümüzün önünde. Ve der ki e, ne olursa olsun iki arada bir derede kalmaktan sıkıldım. Ben gerçekten yoruldum. Kendimi bir nevi yorgun hissediyorum diyor. Ama bu yorgunluğun üstünde, bu yorgunluğun üzerinde seni çok seviyorum. Ve senin sevgini baş tacı yaptım. Ne olursa olsun benim nasıl olduğum değil de bizim nasıl olacağımız benim dikkatim altında e, diyerek cevap veren bir aklınızdaki kişi var. Arkadaşlar, bazılarınızın aklındaki kişi de görüşmesini istemediğiniz, arkasını dönmesini istediğiniz birileri var ve aklınızdaki kişi bunu gerçekleştiriyor. Bilginiz olsun, haberiniz olsun. İki kişiye arkasını dönmüş ya da dönecek. Bu sizin isteğiniz üzerine. Tabii ki bu açılım kolektif olduğu için bunu uyumlanan alacak arkadaşlar. Aynı zamanda evliyseniz evliliğinizi toparlama yolunda ya da evliliğe bir adım atma yolunda net olarak aklınızdaki kişi de size karşı e, yoğunluk ve bu ilişkiyi toparlama yolunda düşünceleri var. Ve ne güzel bir cümle değil mi? Benim nasıl olduğum önemli değil de bizim nasıl olacağımız önemli diyen bir kişi. Bu gerçekten çok önemli. Peki soralım bakalım sevgili aklımdaki kişi bana karşı düşüncelerin nedir diye şöyle bir soralım. Seni üzdüm, seni gerçekten üzdüm, kırdım, incittim ve ben ne olursa olsun sana karşı olan hatalarımı düzeltmek ve toparlamak yönünde fırsatlar düşünüyorum.
Gerçekten iki arada bir derede kaldım. Nasıl hareket edeceğimi, ne yöne yöneleceğimi çok da fazla bilmiyorum, bilemiyorum diyor. Ve şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, aklınızdaki kişinin düşüncelerinde ya size bir sürpriz yapmak ya da size bir hediye almak, bu şekilde kendini size ifade etmek, bu şekilde kendini size sunmak var olarak görünüyor, bilginiz olsun. Ve ben aklınızdaki kişiye dönüp baktığım zaman daha düşüncelerinde bile seni seviyorum, sen benim mutluluk tarafımsın diyen bir e, kişi var karşımızda. Bu da kendini çok net bir şekilde gösteriyor. Peki sevgili aklımdaki kişi, bana karşı duyguların nedir, nelerdir diye şöyle bir duygularını soralım. Ben seni seviyorum ama bunu ifade etmekte her zamanki gibi zorlanıyorum. Şu an yine aynıyım. İfade edemem. Belki dile getiremem. Çünkü benim eylemlerim küçük oluyor. Ben eylem konusunda senin istediğin gibi birisi değilim. Ama seni seviyorum. Sensizken kızgınım. Herkese çatacak bir moddayım. Ama sen benim hayatımdayken o yarım kalmışlığım, eksik kalmışlığım, yalnızlık hissiyatım tamamen beni terk ediyor. Yerine bir mutluluk geliyor. Yerine bir güzellik geliyor. Ben senin hayatımın içinde olmanı ve beni tamamlamanı çok seviyorum. Senin varlığını seviyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Bilginiz olsun. Şimdi sizin sorularınızla devam edeceğim sevgili arkadaşlar. Sevgili aklımdaki kişi, aramızdaki bozuk iletişim düzelecek mi diye bir soru soruyor çiçeğim. Arkadaşlar evet, aranızda duygu pintiliği var. Aklınızdaki kişiye göre bir mücadele veriyor. Sizinle ilgili, size yönelmeyle ilgili mücadelesini o kendinde, kendi dünyasında tam görüyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişide bazı uğraşlar var. Yol, yolculuk, belki sizinle gitmek istediği, gideceği bir yol, bir araba gündemi, bununla ilgili böyle dolu dolu bir şekilde bazılarınızda da maddi sıkıntılar var. Bundan dolayı aslında iletişim bozukluğu var olarak gözüküyor. Yani hani hayatın hıncını senden alıyorum değil kesinlikle ama uğraştığım o kadar çok şey var ki sana dönünce ilk fırsatta yine ben seninle ilgileniyorum. Bu bir şekilde düzelecek belli bir vakit içinde. Bir gün sonra olabilir, bir hafta sonra olabilir ya da en geç bir ayın içerisinde ben zaten kendimi bu iletişimdeki duygu pintiliğimi düzelteceğim ve toparlayacağım diyen bir aklınızdaki kişi var, bilginiz olsun. Peki çiçeğimin bir demiş ki, abla aklımdaki kişiyi terk etsem, bu cesareti kendimde bulsam, beni bırakıp da uğurlar mı yoksa tutar mı diye bir soru sormuş. Biz de soralım. <laughs> Bırakır mısın yoksa tutar mısın diye şöyle bir bakalım sevgili arkadaşlar. Araya üçüncü bir şahıs, ihanet, aldatma girmediği sürece ben seni asla bırakmam diyen bir aklınızdaki kişi var. Seni bitirmem için, tamamıyla sana arkamı, sana sırtımı dönmem için senin bana ihanet etmiş olman lazım. Araya üçüncü bir şahsı almış olman lazım ki ben orada zaten ölüm kederini yaşar ve tamamen geriye çekilirim. Ama şu durumdayken sen zaten benim hayatımın merkezindesin, benim mutluluk tarafımsın, benim sevinç tarafımsın ve ne olursa olsun ben seninle çocuk ruhumu hiçbir şekilde kaybetmiyorum. Seni kaybetmeyi de kesinlikle istemiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var, bilginiz olsun. Peki şöyle soralım sevgili aklımdaki kişi. Evet, okuyayım sıradaki soruyu arkadaşlar. Sevgili aklımdaki kişi demiş çiçeğim. Ailenle aramda kal- kal- kaldığını biliyorum. Bu problemi çözecek misin diye soruyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişi diyor ki gerçekten elim kolum bağlı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum. Bazen kendimi çok çaresiz hissediyorum. Bazen kendimi çok gergin hissediyorum. Ama ne olursa olsun tabii ki de kendimce bu problemi halledeceğim. Beni tercih yapma zorunda bırakmayın. Çünkü bir tarafta ailem var, bir tarafta sen varsın. Bu değerlerin hepsi benim için değerli. Tercih yapmak istemiyorum diyor bu konuda, bilginiz olsun. Peki hadi gelelim. Ben ne yapmalıyım kısmına, kartlarım ne söyler? Arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında kartım, ilk mesajım adalet kartı ve adalet kartı der ki e, ne olursa olsun beklediğinde gelmez. Terazi başka bir tartıdır. Bazen beklemediğinde gelir, bazen de gerçekten vakti zamanı geldiğinde. Bunu beklemeyi bilmen gerekiyor diyen bir mesaj var karşımızda. Peki ikinci mesajım çocuk kartı. Der ki güldü çocuk, nefes aldı, ruhu huzur buldu. Sen de gül. Ne olursa olsun gözlerini doldurma, çocuk ruhunu kaybetme ve iç sesine kulak ver diyen bir mesaj var burada. Ve üçüncü mesaj der ki şeytan kartı sevgili arkadaşlar. Hepsi onun suçu. Her şey onun suçu. Aslında biz hepimiz suçluyuz. Kendindeki olumsuzlukları da düzeltmek, düzeltmen gereken ve fark etmen, uyanman gereken bir zamandasın diyor bu mesaj. Peki Serap, benim de sorularım var. Yazmadım ama bugün içimden geçiyor. Hayatımla ilgili her şeyle ilgili olabilir sevgili arkadaşlar sorularınız. Sorun yedi tane, bir ile yedi arası bir de sayı tutun. Ben tek tek sizlere cevaplarını vereceğim. Hadi bakalım.
Birinci sorunuzun cevabı birinci sayıyı tutanlar kartım belki diyor. Belki. İkinci sorunun cevabı kesin. Yani kesin ve net bir şekilde olumlu bir cevap alacaksınız. Bilginiz olsun. Üçüncü sorumun cevabı yakında netleşecek. Belli ki üçüncü soruda bir belirsizlik var ve yakında netleşecek diyor. Dördüncü sorumun cevabı beklemeye değer diyor sevgili arkadaşlar. Ne olursa olsun beklemeye değermiş, bilginiz olsun. Beşinci sorumun cevabı o da aynı cevap, beklemeye değer dedi. Demek ki vardır bunda da bir güzellik. Altıncı sorumun cevabı zaman diyor. Zamanı bırakmanız gereken bir durum var orada. Peki yedinci sorumun cevabı o da zaman dedi sevgili arkadaşlar. altı ve yedi aynı şekilde geldi. Ee, zaman kartını verdi. Demek ki beklenmesi doğru olan bir döngünün içerisindeyiz. Aldım, kabul ettim. Sizler de alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Ee, sorularınız olursa mesaj yoluyla yazabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz. Ben kolektife uygun bir şekilde sorup cevaplayacağım. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle görüşmek üzere.